Allahu Ekber.
Nedir bu? Nedir bu? Yazıklar olsun sana Ebu Huzeyfe. Sana, annene ve babana yazıklar olsun. Keşke bunu göreceğime ölseydim. İnsanlar bunu öğrenirse onlara ne derim ben?
Hangi insanlar baba? Allah dururken o insanlardan mı korkacağım?
Allah babana karşı gelmeni mi emrediyor?
Yaşadığım sürece ona iyi davranmamı emrediyor. Bunu sadece ona inanmakla bir tutmuştur ve bu İslam'ın temelidir. Şöyle buyuruyor. Rabbin sadece sen oku Salim.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Herkes anne babasına iyi davranmakla sorumludur. Müşrik olsalar bile. Ancak şirk konusunda onların sözünü dinlememeli. Ama onlara iyi davranmalı.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Bakıyorum da eskiden senin kölen olan biri Kur'an ve din konusunda seni çoktan geçmiş. <laughs> Bu yüzden mi namazda size imamlık yapıyordu?
Evet baba. Bu ona Allah'ın bir lütfudur. Resulullah'tan duyduğu ayeti anında ezberleyebiliyor. Ezberde bana yardımcı oluyor. Namazda arkasında durmamın sakıncası yok.
Bu dünya çok bozuldu. Dünya ve üzerindeki insanlar bozuldular ve bunu yapan da Muhammed. Alçakta olanı yükseltiyor, yüksekte olanı da alçaltıyor.
Herkesi aynı seviyeye yükseltiyor. Üstünlük ancak takva ile olur. Takva ise buradadır. Onu da ancak Allah bilir ve ölçer.
Eğer senin dediğin gibi anne ve babaya iyi davranmayı emrediyorsa, senin babana olan iyiliğin bu mu? Bana karşı gelip dininden dönmek mi?
İyiliğim seni davet ettiğim şeydir.
Vallahi kabul etmem. Kureyş kabilesi Utbe yoldan çıktı ve kavminden ayrıldı der. Ayrıca bu tartışma çok uzadı. Yemin ederim babanın ve milletinin dinine dönmezsen seni reddederim.
Yemin mi ediyorsun? Ne üzerine? Lat ve Uzza üzerine mi? Yaptığınız putların üzerine mi? Kendiniz yapıp sonra secde ediyorsunuz. Elinizle yaptığınızda yaradan oluyor. Bu mu doğru? Yoksa bir ve kahhar olan Allah mı?